Operatör, burada işler fena karışmış durumda.
Daha ayrıntılı bilgi talep ediyorum. Fırtına ve Pehlivan tarafı da karıştığında belirtmek isterim.
Ne?
Fırtınayı götürdüler ama Pehlivan takipte.
Orada durum nedir tam olarak?
Silahlı adamlar geldiler. Muhtemelen Klaus'un adamları.
Erdem Soy?
Neslihan Hanım tutamadım. Fırladı gitti.
Kahretsin! Ah! Benim yüzümden okumaması gereken bir şey gönderdim ona.
Operatör, adamlar içeri girmek üzere. Tekim. Müdahaleye hazırım ama ancak dikkat dağıtacak pozisyondayım.
Tamam, Atmaca'nın ne yapacağını bekleyelim, sonra müdahale ederiz.
Anlaşıldı.
Buraya kadar.
Bence de.
Adamlarına söyle geri çekilsinler. Yoksa beynini patlatırım.
Hadi! Dediğini yapın!
Sakin olun.
Neslihan, o elindeki oyuncak değil, bir kaza çıkacak kızım.
Bana bir daha kızım versen seni kazayla değil bilerek vururum. Anladın mı beni? Şimdi sen benimle geliyorsun. Yürü.
İndirin silahları. İndirin dedim. Geç şu tarafa. En ufak bir yanlışınızda patronunuzun işi biter.
Klaus'u da feda edin. Kimseyi çıkartmayın.
Kaburgam kırıldı galiba.
Merak etme Pehlivan, 23 tane daha var. Sık dişini.
Korkut'un kaçırıldığı arabayı gördüm. Araç boş, Korkut yok.
Ne görüyorsun etrafta?
Hiçbir şey yok. Bana destek lazım. Aracı bulabilecek misin?
Çok şey istiyorsun Pehlivan.
Korkut'u bulmam lazım operatör.
Şu anda yabancı bir ülkede olduğunuzun farkında mısınız? Bu işler öyle kolay değil.
Tam zor olduğu için oradasın operatör. Haber bekliyorum senden.
Anlaşıldı.
Pençe! Koruma ateşi!
Arabaya yürü.
Ne oldu? Nereye götürüyorsun beni?
Kapa çeneni, direksiyona geç, yürü. Koş, yürü.
Neslihan çok büyük bir hata yapıyorsun. Farkındasın değil mi?
Sus. Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Otur, sen kullanıyorsun. Bin.
Operatör. Sıcak temas bitti ama Neslihan Hanım Çetin'i alıp gitti.
Hepsi benim yüzümden. Ya neden acele ettim ki bu mektubu göndermek için?
Uzay, kendini suçlamayı bırakır mısın? Çözüme odaklanalım.
Doğru. Daha uygun bir zamanda kendimi suçlarım. Atmaca, işbirlikçinin üzerindeki çip sinyali üzerinden takip yapabilir.
Bir sorunumuz daha var. Klaus öldü. Her yer ceset.
Tahmin etmiştim. Haber verdim, birileri geliyor, yoldalar, temizleyecekler, merak etme.
Tamam, ben çıkıyorum buradan.
Anlaşıldı.